Ya nereye götürüyorsunuz beni? Nereye? İndirin lan beni!
Lan insanın canı sıkma. Düzgün otur.
Bak avukat, sen okumuş adamsın. Bu işin başka yüzü var. Beni mecbur etme. Hak var, hukuk var kardeşim.
Hakkı hukuku anlattık sana. Çocuğun velayeti belli. Yaklaşırsan hapse girersin dedik. Neyse. Şükrü çek karakola bırakalım arkadaş.
Ya dur, <laughs> dur abicim dur. Sen ne hemen karıştırıyorsun karakolu polisi? Biz aramızda anlaşırız seninle ya. Tamam hadi ne diyorsunuz şimdi siz? Yani söyleyin bir. Ne yapalım? İkna edin beni ya.
Senin taksin eskimiş. Değiştirelim mi? Ha?
Tangır tıngur gidiyor zaten külüstür. Plakayı da takarsanız belki.
İyi. Ticari plakada alalım. Plakayı Kerem'in üstüne yazdıralım.
Kerem. Olur. Evlat neticede. Ya
Bana bak. Bu kerizleri sürekli tırtıklarım diye düşünüyorsan seni o arabayla birlikte yakarım.
<laughs> yakmaya ne hacet abicim, arabanın ne günahı var? Yani ne zaman hallolur bu araba işi?
Önce bir seni görelim. Elin kolun rahat duruyor mu?
Ay, abicim sen benim niyetimi anladın zaten. Yani ben çocuğunu özlemiş gariban bir babayım. Yani şu araba işini de niye kabul ettim onu söyleyeyim de hani yanlış anlaşılma olmasın. Maksat çocuğun nafakası çıksın be abi, anladın?
Haber bekle benden.
Ha. Ya abi. Ulan koskoca holding sahibinin damadıyız. Şu düştüğümüz duruma bak ya. En son zaten kendimi kaçırtıp fidye isteteceğim anasını satayım.
Bu adam rahat durmaz Şükrü.
Durmaz.
Peşini bırakma.
Tamam.